Evet, herkese merhaba dostlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Herkesin de sağlığı yerindedir. Yeni bir videomuzda inşallah yine güzel bilgiler paylaşacağız. Bu videomuzda son dönemlerde videolarımın altına gelen sıkça bir yorum var. Ee, ondan bahsetmek istiyorum. Ee, o da şu arkadaşlar. Ee, gurk tavuklar e, kalkarsa, yumurtaların üzerinden kalkarsa yumurtaları bozulur mu? Ne kadar sürede bozulur? İşte iki saat, üç saat kalktı, bozulmuş mudur? Gibi sorular geliyor. Buna şimdi bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Malumunuz gurk ayındayız. Ee, Haziran ayı dolayısıyla e, bayağı bir tavuklarımız gurk yatıyor. Birçok arkadaşımızın da tavuğu gurk mevsiminde ve gurk yatıyorlar. E tabi doğal olarak da bu sorunun gelmesi çok normal. Bizim de gurk tavuklarımız var. Şöyle göstereyim Boncuk Hanım. Bu dördüncü gurkumuz bizim. Burada beşinci gurkumuz var. Altta da altı ve yedinci gurklarımız var. Tam mevsimindeler. Tam mevsiminde yatıyorlar. İnşallah güzel güzel civcivler alacağız bu arkadaşlardan da. Ee, şimdi arkadaşlar sorumuza gelecek olursak e, bu sorunun iki tane önemli e, kriteri var, öyle söyleyeyim. Birincisi gurk tavuğumuz kalkacak. İlla ki yani bu rutin olarak normalde kalkması gereken e, yemlenmesi, işte suyunu içmesi, pisliğini yapması ve dönmesi gereken bir durum. Çok normal bir durum aslında. Bunun birinci kriter ne kadar süre yumurtaların üzerinden ayrı kaldığı. İkincisi ise gurk yattığı mevsim. Şimdi bu ikisinin de birleşimi çok önemli arkadaşlar. Şöyle ilk başta yaz ayından bahsedeyim. Yani yaz ayından kastımız da şu: havaların sıcak olduğu, işte yirmi beş derecelerin, otuz derecelerin, otuz beş derecelerin olduğu yaz ayları ve bahar aylarından bahsedelim. Ondan sonra da kış aylarından bahsedelim. Şimdi demin de dediğimiz gibi normal rutin olarak gurk tavuk gün içinde kalkar, yemini yer, suyunu içer, e, pislemesini yapar, geri döner. Bu günde bir veya iki defa olabilir arkadaşlar. Çok normal bir durum. Bunun da süresi, süresi arkadaşlar maksimum, maksimum da söyleyeyim. En fazla yirmi yirmi beş, bilemediniz otuz dakikadır. Yani en fazla yarım saat içinde tavuk e, bu gerekli ihtiyaçlarını giderir ve yumurtasının üzerine döner. Şimdi arkadaşlar bu durumda yarım saatin üzerine çıkarsa ne olacak? Şimdi eğer yaz ayındaysak, yaz ayındaysak çok bir problem olmaz. Çünkü şöyle söyleyeyim. E, kuluçkaya yumurtanın civciv çıkarmaya, yani o dönüşüme başlama olayı yirmi derece dolaylarında oluyor. E, tavuk da bunun normalde hani kuluçka makinelerimizde otuz yedi nokta sekizler, otuz yedi nokta yedilerden bahsediyoruz ya, bu tavuk bunu altında sağlar. E, şimdi yaz ayında bunun kalktığını düşünelim. Yarım saatten fazla uza-, uzaklaştığını düşünelim. Şimdi dışarıda eğer otuz derece bir sıcaklık varsa yumurtanın çok ciddi sıcaklık kaybına uğraması söz konusu değil. Yani şöyle söyleyeyim, tavuk bütün günde yumurtasının üzerine dönmese, ki dışarısının otuz derece olduğunu düşünürsek kümesin içi çok daha fazla sıcaktır. Folluğun içi biraz daha sıcaktır. Neredeyse kuluçkanın ısı seviyesinde yumurtalar duruyor. Sadece neminden bir kayıp söz konusudur.
Yani çok fazla endişelenmemize eğer yaz ayındaysak gerek yok. Ben ne yapıyorum mesela? Benim tavuklarım da bazen folluğunu şaşırabiliyor. Ee, veya başka bir tavuk onun yerine yatmış olabiliyor. E bu durumda ne yapıyorum mesela? O tavuğu kaldırıyorum, kendi gurkunu tekrardan yerine koyuyorum. Eğer yaz ayındaysak yumurtalarda herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. İlla ki bir zararı olur arkadaşlar. Yani e, normal bir rutini bozduğumuzu düşünün. E, İlla ki bir zararı olur. Ama bu bütün yumurtaları etkiler mi? Hayır. Ben şimdiye kadar hiç görmedim. Yaz ayında iki saat kalktığı da oluyor, üç saat kalktığı da oluyor. Zaten dışarının otuz derece olduğunu düşünürsek, kümesin içinin daha sıcak, folluğun içinin daha sıcak olduğunu düşünürsek, gidin elinizi mesela o yumurtalara dokunun. E, yumurtalar gayet sıcaklığını koruyabilir vaziyette oluyorlar. Onun için o sebepten e, bu konuda bir endişelenmenize gerek yok. Eğer tavuğunuz yaz ayında kalktıysa üç saat, beş saat, dört saat e, gün içinde e, tekrardan yatırın tavuğunuzu. Ama gece sıcaklık farkı çok yüksek olan bir yerdeyse, yani gündüz otuz derecelerde gece on dereceye düşüyorsa ya da beş dereceye düşüyorsa ve bütün gece tavuk bunun üzerinden kalkıp sabah da gittiğinizde yok ise, bu zaman o, o, o şekilde ise e, risk daha fazladır. Yani kayıp daha fazla olacaktır. Belki e, bütün yumurtalar etkilenmez ama e, belki yarısına kadar etkilenebilir. Bu durumda da bu durumda da şöyle bir şey arkadaşlar. Eğer tavuk en başındaysa, yani birinci, ikinci, üçüncü günündeyse e, yumurtalarınızı değiştirmenizi tavsiye ederim. Yani bir gün boyunca yirmi yirmi dört saat boyunca hiç yumurtasının üzerine gelmedi, gece de yatmadı. Yumurtalar ciddi soğukla e, karşı karşıya kaldığı ise eğer, e, yani bu ciddi soğuktan kastım işte yirmi derecelerin altına düştüyse, işte on beş dereceler, on dereceleri gördüyse yumurtanın e, sıcaklığı, yumurtanın sıcaklığından bahsediyorum dışarıda dahil. E, bu büyük risk demektir. Birinci, ikinci, üçüncü gününde ben değiştiririm yumurtaları. Ama on dört, on beş, on altı, ne bileyim on sekizinci günde ise artık o riski göze alıp tekrardan gurk tavuğunuzu yatıracaksınız. Orada da on tane normalde çıkacaksa eğer e, civciv, artık üçüne beşine razı olacaksınız. Yumurtaları değiştirmek o saatten sonra olmaz. O sebeple de, o sebeple de dediğim gibi arkadaşlar yaz aylarındaki durumu bu şekilde değerlendirip buna göre hareket etmek lazım. Şimdi gelelim kış aylarına. Biliyorsunuz kış ayı yani sıfır dereceyi gören yerler var, eksileri gören yerler var. Kış ayından da kastımız nedir arkadaşlar? Bahar öncesi, yani Mart öncesi, işte Şubat ayıdır, Ocak ayıdır. Kasım sonrası, yani Ekim sonrası, Ekim, Kasım, Aralık, bu, bu aylar ciddi soğuk görülebilen aylar. Hem dışarısı soğuk, hem kümesin içi soğuk, hem folluk soğuk.
Tavuğun burada maksimum kalkması gereken e, süre on on beş dakikaları geçmemeli. Çünkü yumurta çok ciddi bir soğuğa maruz kalacaktır ve çok hızlı soğuyacaktır. Çok hızlı soğuyacağından da zararı büyük olacaktır yumurtaya. Eğer bu işte on beş dakikaları yirmi dakikaları geçtiyse, ki normalde bunu tavuk ayarlar arkadaşlar, dışarısı soğuk ise eğer çok hızlı hareket eder. Belki fark edeniniz olmuştur. Kış aylarında ya da bahar, bahar öncesinde yatan tavuklar yemlenmeye o kadar hızlı koşuyorlar ki iki dakikada gidip yemini yiyip suyunu içip tekrardan geri folluğa dönüyorlar. İşte normalde tavuk bunu yaparken bazen aksilikler oluyor. Folluğunu şaşırıyor. İşte başka yerde biraz ne bileyim işte acemi bir tavuk oluyor. Dönemiyor. Ya da başka bir tavuk onu yerinden kaldırıyor. Ondan sonra o tavuk oraya yatmıyor. Yumurtalar gene soğuyabiliyor. İşte kış ayında hı, yumurtanın soğuma hızı, yani tavuğun altındayken otuz altılar, otuz yediler, otuz sekizlerdeyken işte on derecelere, on beş derecelere, yumurtanın kendi sıcaklığından bahsediyorum arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde düşeceğinden içindeki civciv ciddi zarar görecektir. Burada e, inanın beş dakikanın, on dakikanın, yirmi dakikanın bile çok ciddi önemi var. Yaz aylarındaki gibi rahat hareket edemezsiniz. E, kış aylarında çok daha ciddi bir şekilde gurk tavuğunuza göz kulak olmanız lazım, mukayyet olmanız lazım ki o civcivleri ziyan etmesin arkadaşlar. Ben mesela şahsen kış aylarında eğer tavuğum yattıysa İstanbul'daki evime götürüyorum. İstanbul'daki evimde gözümün önünde oluyor tavuk. Her halini böyle yani kontrol ediyorum. Eğer e, imkanım varsa, eğer evdeysem mesela kalkmasını da gün içinde kendim yaptırıyorum. Üzerini e, şöyle göstereyim mesela. Benim folluklarımı biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle plastik. Üzerini örtüyorum gün içinde. Şu, şu şekilde. Üzerini örtüyorum. Gün içinde ihtiyaçlarını gidermesi için gün içinde aynı saatte olmasına dikkat edin. Aynı zamanlarda olmasına dikkat edin ki tavuk da alışsın buna. Açıyorum. Kendisi kalkıyor, yemini yiyor, suyunu içiyor. Kalkmasa kendim kaldırıyorum. Bunu daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Kaldırıyorum. Yemini yiyor, suyunu içiyor ve bu on on beş dakikaları geçmiyor. Tekrardan folluğuna geri koyuyorum. Çünkü demin de bahsettiğimiz gibi çok hızlı bir şekilde yumurta soğuyacağından içindeki civcivlere çok ciddi zarar gelir. Burada e, şimdi bir önceki beş dakika önce de bahsettiğimiz yaz ayında eğer ilk günlerindeyse, birinci, ikinci, üçüncü günündeyse, eğer çok daha fazla işte yirmi dakikalardan, yarım saatlerden daha fazla uzun süre dışarıda kalmışsa ve yumurtalar ciddi soğumuşsa eğer, ki bazen buz gibi oluyorlar inanın, e, buz gibi olduysa eğer ilk gününde ise ben yumurtaları değiştiriyorum. Ama son günlere yakın ise arkadaşlar o yumurtalardan çok bir hayır beklememek lazım. Yani yaz aylarındaki gibi işte hani on tane on beş tane çıkacak civcivden işte üç beşi zarar görüp geri kalanı çıkar gibi bir durum söz konusu olmaz. Çünkü yumurta buz gibi olmuştur. İçindeki civciv Hiçbir şey olmasa bile soğuktan ölmüştür arkadaşlar. Ki normalde şöyle söyleyeyim. E, gurk tavuk civcivi çıkardığında eğer kış ayındaysa civcivler soğuktan donarak ölme ihtimalleri bile var. Ki bu yumurtanın içindeyse çok daha kolay oluyor bu. Yumurta, yumurtanın içindeki civciv soğuğa gelmez arkadaşlar. Kış aylarında e, yarım saatten uzun süreler çok ciddi risk demektir. E, bana kalırsa on beş dakikadan sonra tavuk dışarıda olmamalı. Çünkü yumurta çok hızlı soğuyacaktır. Yazdaki gibi rahat davranamayız. Yazın hani demin dedik ya üç saatler beş saat işte akşama kadar dışarıda kalsa bile yumurta soğumayacağından bir sıkıntı olmaz. Ama kış ayında on beş dakikadan uzun bir süre kaldığında dahi yumurta çok ciddi soğuyacağından içindeki civcivler çok ciddi zarar görebilir. Yaz aylarındaki gibi öyle üç saatler beş saatler arkadaşlar kış aylarında mümkün olmayacaktır. O sebeple çok daha fazla göz kulak olmanız lazım tavuğunuza, gurk tavuğunuza. Yazıktır, günahtır, ziyan etmemek lazım. Ee, benim diyeceklerim bunlar. Gene kafanıza takılan sorular olursa bu konuyla ilgili e, yorum kısmına yazabilirsiniz. E, bu konuda çok muzdarip olan arkadaşlar var. Çok merak eden arkadaşlar var. E, dediğim şekilde kriterlere dikkat ederseniz tavuğunuzu tekrardan yatırabilirsiniz. Hava sıcaklığı çok önemli. E, işi, tavuğumuzun kalktığı süre çok önemli ki şu aylar, aylar yaz aylarındayız. Yani baharın sonlarına doğruyuz. Hava sıcaklıkları otuz derece dolaylarında, yirmi, yirmi, yirmi beş, otuz derece dolaylarında çok sıkıntı olmayacaktır. Benim size tavsiyelerimle inşallah e, güzel bir çıkımınız olur. E, biz de sizin gibi işte gurk tavuklarımızı yatırıyoruz. Her şekilde, her koşulda belli şartlarla karşılaşabiliyoruz. Ona göre de adapte olmak lazım. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize selamlar.